Coca-Cola dünyanın en sevilen içeceği. Fakat biz Coca-Cola'yı niye seviyoruz? Coca-Cola insanlara enerji ve dinamiklik verdiği için daha mutlu ve daha iyi hissetmelerine neden olmaktadır. Coca-Cola firma karının yüzde ellisini İsrail ordusuna aktarıyor. Bu internette bulduğum kaynaklarda kaynakların yüzde yetmiş beşinde yazan bir cümle. Coca-Cola firma karının yüzde ellisini İsrail ordusuna aktarıyor. Dünyada en çok Coca-Cola sevenlerin Müslüman olduğunu söylüyorlar. Belçika'da Sağlık Bakanı Luc Van den Coca-Cola'nın şişe ve kutulardaki tüm ürünlerinin piyasadan çekilmesini emrettiğini ve bakanlığın Coca-Cola ürünleri içen kişilerde ciddi zehirlenmeler görüldüğünü belirterek Coca-Cola'nın içindeki, içinde kandaki al yuvarların erimesine neden ve kansızlığa yol açtığını belirtmektedir. Şimdi gelelim Coca-Cola'nın nasıl yapıldığına, yani o sır olan Coca-Cola özü, özüne. Geçenlerde e-mail adresime bir slide geldi. İlk önce paylaşmak istemedim ama içimde rahat etmedi. Doğruluğundan emin değildim ama mahkeme karar-, kararından bahsediyor ve ta-, e, tarih veriyor. Gösterdiği delilleri ve anlatılanları bir de siz öğrenin istedim. Yorum size ait. İster inanın ister inanmayın. Türkiye'de hatta dünyada ilk kez on beş Eylül iki bin on altı, iki bin altı günü Coca-Cola'ya karşı içeriğini açıklaması için Antalya Tüketici Mahkemesi'nde dava açıldı. Açılan davada merkezi Antalya'da olan ve bin sekiz yüz seksen altı yılında eczacı, e, merkezi Atlanta'da olan ve bin sekiz yüz seksen altı yılında eczacı Doktor John e, Pemberton tarafından faaliyete geçen Coca-Cola, yüz yirmi yıllık geçmişiyle dünyanın hiçbirinde hiç kimseye açıklamam dediği sırrı açıklayacak mıydı? on dokuz Mart bin dokuz yüz, e, iki bin yedi tarihinde açılan davanın üçüncü duruşması yapıldı. Sıkı durun şimdi. Bu dünyanın hiçbir yerinde kimseye açıklamam denilen gizli sır açıklandı ama Türkiye'deki ve dünyadaki çoğu basın yayın organları çok fazla ciddiye al-, almadı. O büyük kuruluş uğraşılmaz anlayışı davanın nedenlerinin mercek altına alınmasına engel oldu. Ne de olsa Coca-Cola'nın büyük oranda reklam bütçesi vardı. İstedikleri her türden değerler ile oyun oynayacaklar, ayıbı kendileri yapacak fakat siz yalnızca tüketici olacaksınız. Sesinizi çıkartmayacaksınız, soru sormayacaksınız.
İşte Coca-Cola'nın gizli